Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu videomuzda açmayan menekşelerimize neler yapabiliriz arkadaşlar. Bir de menekşe yapraklarına su değmeli mi, değmeli, e, değdirmemeli mi diye bazı arkadaşlarımız soruyor. E, biz bunları e, nasıl bakıyoruz, nasıl yaprak temizlemesini yapıyor, nasıl çiçeklerimizi açmaya teşvik ediyor, onları da konuşacağız. E, ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim, menekşelerimiz yaprakları şöyle tozlanıyor ya da ekerken dikerken e, yapraklarına böyle topraklar oluyor. Şöyle oradan görünüyor mu bilmiyorum ama bazı minik minik böyle yapraklarında şey var. E, toprak var. Evet, menekşe yapraklarını ben yılda ya bir ya iki kere yıkıyorum arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlarımız diyor kesinlikle menekşe yapraklarına su değmemesi gerekiyor diyorlar ya. Menekşe yapraklarına su değmesi hiç sorun olmaz. Ee, sürekli değil. Menekşe yaprakları nasıl zarar görür sudan? Ee, mercek vazifesi görür. Yapraklarına su değer ya da yapraklarını yıkarız. Ee, güneşe koyarız. Güneş alan bir pencereye koyarız. Orada tamamen o e, şey mercek vazifesi görür. E, hemen ne yapar? E, güneşi çeker üzerine ve yapraklara leke olur arkadaşlar. Yapraklara leke olduğu zaman da tabii hem çirkin görüntü olur hem de çiçeğimiz kendini yenilemeye çalışırken gücünü tamamen oraya verir. Kesinlikle açmaz. Açsa da çiçeklerine zarar verir arkadaşlar. O yüzden e, menekşelerimizi yıkadığım zaman ben banyoda duş altında yıkıyorum. E, banyoda bekletiyorum biraz bir müddet. Banyoda beklettikten sonra tamamen o yapraklarının nemi kurumasını bekliyorum. Ondan sonra e, rafa koyuyorum arkadaşlar. Rafta e, güneşliyse eğer perdeyi çekin. Tamamen üzerine güneş gelmesin. Ya da e, akşamdan koyun. <clears throat> Akşamdan koyduktan sonra rafa sabaha kadar o nemi kuruyacaktır. Tamamen kaybolacaktır. Güneş doğana kadar çiçeklerimizin yaprakları kuruyacaktır. Evet, menekşelerimize e, nasıl çiçek açtırmaya teşvik ederiz? Menekşelerimizi e, şöyle çiçekleri şöyle yaprakları yoğun olan menekşelerimizin çiçekleri yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesinlikle çiçeği yok üzerinde. Ve bu prensesimizin de yok. Tamamen gücünü yapraklanmaya vermiş. Gördünüz mü ne kadar iştahlı. Evet, az önceki gösterdiğim menekşe küçük yapraklarına aldanmayın. O bir yetişkin menekşe ama trail cinsi arkadaşlar. Öyle minik minik. Hemen şurada da açmış olan bir menekşemiz var. Evet, bunlar trail arkadaşlar. Hem çiçek yapısı küçük oluyor hem de yaprak yapısı küçük oluyor. Ve bunlar çok e, çatallı, çok e, gelişkin, e, nasıl diyeyim, çoklu olaraktan yaşıyorlar. Tekli olaraktan yaşamıyorlar. Sürekli kenarından yavru veriyorlar. Mesela şuradaki menekşemiz gibi tekli olmuyorlar arkadaşlar. Şu beyaz prensesimizi gördünüz mü? Çok tatlı böyle bir prensesimiz var.
Evet. Menekşemizi çiçek açtırmaya nasıl teşvik ederiz? Şöyle hemen göstereyim. Evet. Şöyle biraz açıyorum ki daha rahat göresiniz. Evet, ben burada biraz e, kartlaşmış yapraklardan, o eski yapraklardan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yakın zamanda da nasip olursa inşallah bu prensesimiz tomurcuk yaptığı zaman tekrardan yeni bir video çekeceğim size. Hemen şöyle mesela kartlaşmış yapraklardan ara ara alacağız ki hem aralar açılsın, nefes alsın, hem de çiçeğimizi çiçek açtırmaya teşvik edeceğiz. Şöyle bakıyorum ben eski yapraklardan, o kartlaşmış yapraklardan kopartacağım arkadaşlar. Üzerindeki o fazla yapraktan dolayı tamamen gücünü zaten yapraklanmaya vermiş çiçeğimiz tomurcuklamayı vermemiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer arkadaşları gayet de güzel çiçek açmışken bu kocaman yetişkin prensesimizde çiçeğimiz yok. Tabii biz de çözümü böyle bulduk. Ve yakın zamanda da inşallah güzel güzel çiçeklerini göreceğiz. Tomurcuklarını göreceğiz, çiçeklerini göreceğiz prensesimizin. Bu yaprakları tekrar dikebilirsiniz, üretebilirsiniz arkadaşlar. Malum yaz aylarda geliyor ama serin ortamda durursa inşallah e, havalar sıcakları, e, nem ortamı gittikten sonra yavru çıkartmaya başlayacaktır inşallah. Şöyle ben şurada da gördüm. E, tripodun şeyinden, ışığından dolayı tam şeyleri de göremiyorum eski yaprakları arkadaşlar. Parlak düşüyor. O yüzden hepsini yeni gibi görüyorum ben. Evet, biraz aldık yaprak. Hemen şurada bir tane daha var, onu da alacağım. Aralarını açacağız. Aralarının hava almasını sağlayacağız. E, gücünü, e, budamasını yapmış gibi oluyor arkadaşlar. Gücünü tamamen gücünü e, şeye verecek. Bu çiçeklenmeye verecek artık bu prensesimiz. Şöyle aralardan aralardan yapraklarını bayağı bir aldık.
Gördüğünüz gibi bayağı bir on on beş yirmi kadar yaprağını kopardık arkadaşlar. Evet, gelelim diğer prensesimize. Bu yaprakları ısraf etmeyeceğim. Sera yönteminde koyacağım ve serin bir ortamda, yaz ayları geldi arkadaşlar. Daha havalar tam sıcaklamadı ama serin ortamda çimlenmesini bekleyeceğim. Ya da bardakta ıslatıp bardakta e, kök attırabilirsiniz. Evet, buradaki kızımızın da yok. Bu benim gül menekşem. Daha önce çiçeğini paylaşmıştım. Ee, biz ne yapıyoruz? Şöyle gül menekşemizin yapraklarından kopartıyoruz. Şöyle. Bu prensesimizi de açmaya teşvik edeceğiz inşallah. Eğer çiçeğinizin, menekşenizin yaprak formu çok fazlaysa çiçeğini az açar ya da hiç açmaz. O yüzden e, menekşenizi arkadaşlar çiçek formunu çiçeğe gücünü versin diye yaprak formunu birazcık azaltacağız. Budamasını yapacağız. Bu budama çok hoşuna gidecek onun ve hemen e, çiçeklerini açmaya teşvik olacak. Şöyle çiçeğimizin kuru dalları da varsa eğer onları da temizliyoruz. Ve şurada hemen bir yaprağımız daha var. Hem de yaz aylarında arkadaşlar e, yaprakların aralarının hava almasını sağlıyor. Böylece de çiçeğimizin e, daha güzel hem tomurcuk vermesine hem de aralarının hava alıp e, herhangi bir mantar ya da kırmızı örümcekten, yani mantari hastalıklardan da uzak tutmuş oluyor çiçeğimizi. Evet, birkaç tane bundan aldık. Şöyle bakıyorum daha koparacak yaprağımız var mı? Şurada bir tane daha gördüm. Onu da alıyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arada minik minik böyle yavrulamaya başlamış. Gördüğünüz gibi baya baya da açtık şöyle arasını. Evet, bu yapraklarımızda. Anneciğim bana bir tabak getirir misin? Bu ya da bir küçük tepsi gibi ya da tabak gibi bir şey getir. Servis tabağı gibi de olabilir. Şöyle menekşe yapraklarımızı koyalım. İçerisindeki bu menekşelerimiz de yapraklarımız ısraf olmaz. Teşekkür ederim anneciğim. Evet, bunlar gül menekşe yapraklarım. Ve bunlar da trail yapraklarım.
Daha önce tireye menekşelerinin yapraklarından dikmiştim arkadaşlar. Minnacıktı şöyle. Çok küçüktü yaprakları. Bunları da güzel güzel ektik, diktik. Minik minik yavru vermeye başlamışlar. Evet, bu prensesimizi de hemen kenara alalım. Ve hemen gelelim şuradaki kızımıza. Evet, gördüğünüz gibi bunun da üzerinde hiç şeyi yok. Ama ben şuradaki birkaç yaprağını alacağım. Mesela şu kocaman şu yaprağı alalım. Bir keskin bir sivri uçlu bıçakla da kesebilirsiniz. Ama ben şöyle şeyle aldım. Parmağımla incitmeden kök kısımlarını. O yaprağını aldığımızda sap kısmı eğer uzun koptuysa kök kısmında bırakmayın arkadaşlar. Tamamen kök kısmından kırın. Hemen bunu da alalım. Evet. Burada böyle hem toparlamış olduk hem de yapraklarından aldık ki artık çiçeğine versin bu prensesimiz. Hemen oradan kök çoğaltması yapmış. Evet. Hayırlı yaşa anneciğim. Hayırlı yaşa prensesim. <laughs> Evet. Hapşuruk, öksürük. <laughs> Kızım da. Evet arkadaşlar, böyle yaprakları gördünüz mü? Hemen bir tane daha alayım ama fazla da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bakımlarını da yavaş yavaş anlattım. Şu prensese bakar mısınız? Minnacık haliyle gördüğünüz gibi alt yapraklarından daha önce ben almıştım üretmek için. Alt kısmı bayağı bir e, yükseldi. E, kaz boynu diyorlar bazen, oradan kesip tekrardan e, dikmeye alır ama bu güzellikleri üzerindeyken kesemem tabii ki. Yaprağı kadar da çiçeği var üzerinde, maşallah maşallah alalım tabii bu arada. Evet, gelelim şuna. Neredeyse saksısı. Neredeyse saksısı gördüğünüz gibi görünmeyecek. Şöyle saksısını göstereyim. O kadar çok yoğun yapraklı ki bu prensesimiz. Hemen şurada solmuş çiçeği var. O solmuş çiçeğimizi alalım. Birkaç tane bundan alacağım yaprak arkadaşlar. Üzerine gördüğünüz sağlaksız yaprakları da koparabilirsiniz. Boşu boşuna onlarla uğraşmasın çiçeğiniz, menekşeniz.
Daha önce benim bu menekşelere kırmızı örümcek olmuştu. Mite hastalığı oldu. Ondan dolayı çiçek formlarını, şey yaprak formları birazcık değişti. Biraz kıvrılıyor gibi oldu arkadaşlar. O yüzden de ben o kıvrılan yapraklara, yani sonradan ben ilaç kullandım ama şöyle yaprak formları farklı oldu, değişik oldu. Gördüğünüz gibi şu yapraklardan çok farklı üzerindeki. Ben bunları alıyorum. Bunlar ilaçlandı arkadaşlar. Bunlar hasta değil ama sadece sağlıksız görünüyor. Ben onları ekimde dikimde yine kullanacağım. Yani üzerinde bir herhangi bir hastalık yok. Çok da güzel büyüdü maşallah maşallah bu prensesime. Şurada var bir yaprağımız. Onu da alayım. Taze olunca birazcık koparması da zor oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, arasını baya baya ben bunu açtım. Birkaç tane yaprak kopardım. Aralarında tomurcuk var. Bu kızımız hem o kadar çalışkan ki hem yaprak formunu bu kadar güzelleştirmiş hem de ha bu gayret ortasından şu anda aç, açınca gördüm. Güzel güzel tomurcuklar vermeye başlamış. Hem de o kadar güzel e, kenarından yavrular veriyor ki yan dallar veriyor arkadaşlar. Yan dallardan da üretebilirim inşallah sonbaharda. Sonbahara kadar böyle güzel güzel dursun benim prensesim. İnşallah son sonbaharda prensesimizi yeniden e, kenarından o yan dallardan alıp üretim yapabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi daha önce bunların yapraklarından aldım ve üretmeye aldım arkadaşlar. Yaprak formları az üzerinde. Ee, ilk çiçekleri bunlar. Daha bebek menekşeydi bunlar arkadaşlar. Evet. Bunlar ilk çiçekleri. Bu arada şunu da hatırlatayım. Yaz aylarında menekşelerimizin çiçeklerini şu anda ben ellemiyorum. Video çekiyorum. Instagram videomu çekiyorum. Şu anda e, bırakıyorum arkadaşlar üzerinde ama bu çiçekler üzerinde durursa yaz aylarında e, kök gelişimi yapamaz. Tamamen gücünü çiçeklerine verir. O yaz sıcaklarında da üzerindeki o e, fazla yaprakları ya da böyle çiçeklerini kopartalım ki gücünü tamamen çiçeklerine vermesin. Kök kısmını korumaya ya da güçlendirmeye versin. Şuradaki prensesimi de göstereceğim. Şurada. Çok güzel Picasso türleri arkadaşlar bunlar.
İlk çiçekleri daha. Çünkü bana geldiklerinde bebeklerdi. Ben bunlardan satın aldım. Biraz kendi, birkaç tane kendim ürettim. Birkaç tanesi hediye ve birkaç tanesi de böyle satın aldım arkadaşlar. Bebekler bunlar daha ilk çiçekleri. Ve bu yaprakları da seraya koyacağım. Bu kızımız açmadı daha. Ama şöyle bir bakayım dikkatten, tomurcuk yapma yüzü var mı? Şu anda tomurcuğu yok arkadaşlar. Ama bundan da alırım birkaç tane yaprak. Bunu da üretmek için alabilirim. Hem üreteyim hem de birazcık e, açmaya teşvik edelim. Evet. Birkaç yaprak da bundan aldık. Ve bunların üzerinde numaraları var. O numaraları da diktiğim zaman e, yaprağın üzerinde, şey bardağın üzerine ben numaralandıracağım arkadaşlar yine. Çünkü türlerini karıştırmak da istemiyorum. İnşallah karıştırmam. Evet. Birkaç tane yaprak, üç dört yaprak da bundan aldık. Hem de şöyle formunu birazcık düzelttik. Evet. Bu da Picasso çiçeğimizin, prensesimizin yapraklarından. dört tane de bundan aldım. Evet arkadaşlar, ben bunları dikeceğim inşallah. Ama videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ve e, videomu paylaşırsanız da çok çok sevinirim arkadaşlar. E, hem arkadaşlarınıza, dostlarınıza, ahbabınıza da kanalımızı önerirseniz çok sevinirim. Like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı her zaman bekliyoruz arkadaşlar. Instagram hesabımda da çok güzel müzik eşliğinde videolar paylaşıyorum. Orada da harika, güzel, e, eğlenceli bir sayfamız var. Gelirseniz çok sevinirim. Bu arada hemen şuradaki prensesimi de göstereyim size. Evet, böyle. O kadar güzel ki hem yaprak formu hem de çiçek formu çok güzel prensesimizin. Hemen şuradakini göstereyim.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. En güzel terapi çiçek terapisi. Sağlıkla sıhhatle kalın. Zil butonunu açarsanız bütün yayını yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza da aboneler tamamen ücretsiz, ücretsizdir aboneliklerimiz. Dilim sürçtü tam videonun sonunda. Öpüyorum sizi. Sağlıkla sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun. Kucak dolusu sevgiler, selamlar. Güzel kalpli dostlarım, güzel kalpli arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Allah'a emanet olun.